Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım elli dokuzu çözeceğiz. A B C D paralel kenarında A B iki E F'ye eşit, D C altı L K'ya eşit. Yani şimdi A B iki parça, L K altı parçaya bölünmüş gibi düşünürsek tamamını altı parça düşünelim. Yani burası altı K olsun. O zaman L K zaten K. Burası da altı K olacak. E F yarısına eşit. O zaman üç K. Sonrasında <clears throat> bu paralel kenarın yüksekliğini H olarak tanımlarsak, yamuğun yüksekliği de zaten orada H olur. Çünkü aynı dikme de, aynı dikme ikisinin de yüksekliğini belirtiyor. Alan E F K L. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Bakın bu E F K L yamuğunun alanı. Bölü e, paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Yani altı K çarpı H. Düzenlersek dört K bölü iki iki. iki K H bölü altı K H gelir. K H'lar birbirini götürür. iki bölü altıdan cevap bir bölü üç olarak bulunmuş olur gençler. <clears throat> A B dört C D beş eşit parçaya ayrılmıştır diyor. Kolaylık olsun diye dört ve beşin ekoku nedir? yirmi. yirmi K diyelim bir kenarına. O zaman her biri bunun yirmi bölü beşten dört K olacak. Yani üç tanesi on iki K'yı verir. yirmi K dedik. dört parçaya ayrıldı. yirmi K bölü dörtten her biri beş K olur diyoruz. Yüksekliği de verelim. <clears throat> Yamuğun ve paralel kenarın yüksekliğini de gene H olarak tanımlayalım. Alan E F K L. Bir yamuk bu. Alt tabanı beş K, üst tabanı on iki K bölü iki diyorum. Çarpı yükseklik yamuğun alanı. Neye eşitmiş? on yediye. Düzenlersek on yedi K çarpı H bölü iki eşittir on yedi. İçler dışlar yapıyorum. on yedi K H eşittir otuz dört geliyor. ikiye de bölersek, on yediye de bölersek zaten K H çarpımını iki olarak bulmuş oluruz. Alan A B C D isteniyor bizden. Taban uzunluğumuz ne? yirmi K. Yüksekliğimiz ne? H. Yani yirmi K çarpı H isteniyor. Yani yirmi K H'ı arıyoruz. E, K H'ı iki bulmuştuk. Yerine yazarsak yirmi çarpı ikiden alan A B C D'yi kırk santimetre kare olarak elde etmiş oluruz. <clears throat> iki bin on altı Y G S sorusu. Boyalı üçgenlerin alanları birbirine eşittir demiş. Önce şunu yapalım. Bunun alanına üç S dersek Boyalı bölgeler de birbirine eşit olacak. Bu da üç S olur. Sonrasında bakın şöyle bir olay var. üçe beş olduğuna göre üç S'e karşılık bunun tamamı, bakın burası beş S olmalıydı. E, üç S gittiğine göre geriye ne kaldı? iki S kaldı. Sonrasında D F E ve F E B'nin tepe noktası E. Tabanları oranı D F F B alanları oranına eşit olacak. iki S bölü üç S'ten iki K'ya üç K diyebiliriz. Şimdi burada neyi söylemiş bize? iki K'ya üç K geliyorsa demek ki bunun alanına iki A dersek bu kısma alan C F B'ye üç A diyebiliriz. Paralel kenarın alanı otuz birim kare demiş. Yani bunun yarısı şurası oluyor beş A. Yarısı dedik, beş A neye eşit o zaman? on beşe. A bu durumda üç gelir. B C F'nin alanına üç A demiştik. B C F'nin alanı üç A ise A'nın yerine üç koyduğumuzda üç çarpı üçten dokuz birim kare olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur gençler. Böylelikle kazanım elli dokuzu da çözmüş olduk. Sonraki videolarımızda görüşüyoruz.